Herkese merhaba. Bugün iki bin on beşte çektiğimiz bir videoya dair ek bir video çekiyoruz. Hemen videoyu açalım. Evet, bu videoda Windows'ta bir kamera hatası alıyorduk. Kameramız açılmıyordu. iki bin on beşte çekildi ancak çözümü hala güncel. Ama bazı kullanıcılarımızda F N tuşu olmayabiliyor ve yorumlarda bende F N tuşu yok diyen de çok. Çözüm işe yaradı deyip teşekkür edenler de çok. Şöyle gösterelim. Her neyse, ancak F N tuşu bende yok. Ne yapmalıyım diyenler oldu. Onların hepsini şuraya da belirttim. Windows yedi ya da sekiz bir kullanıcıysanız kamera driverlarınızı kaldırıp geri yüklemeyi deneyin dedim. Olmazsa da yine bana yazın, bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağım dedim. Ancak çoğu kişi videosunu çekmemi istemiş. Onu da hemen driverları nasıl kaldırıp geri yükleyeceğimizi gösterelim. Öncelikle aygıt yöneticisine girmemiz gerekiyor. Buradan da görüntüleme aygıtlarından gördüğünüz üzere kameramız burada. Ancak bazıları da e, kameram çalışmıyor, kamera driver'ının ne işi olsun diyor. Çok işte böyle yazmış. Ancak arkadaşlar kamera driver'ımız orada bulunuyor eğer kameramız varsa. Eğer e, son ihtimal olarak kamera driver'ınız yoksa da bilgisayarınızla uyumlu sitesine gidip kamera driver'ını yüklemeniz lazım. Ama bu en son çözüm. Bu çözümler olmazsa ki genelde burada kamera driver'ımız oluyor. En son çözüm olarak onu yapacağız. Buraya geliyoruz. İlk çözüm olarak F N tuşu olmayanlar için bahsediyorum bu sorunun. O F N e, tuşlu çözümü de iki bin on beşteki videomuzda mevcut. Onu da aşağıya ve yukarıdaki karta bırakacağım. Easy kameraya geliyoruz. Cihazı kaldır diyoruz. Buradan kaldıra basıyoruz. Evet. Buradan kaldıra bastıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz ve büyük ihtimalle kameramız açılmış oluyor. Eğer olmazsa da bir de son olarak oradaki yazılım, e, mesela şuradan bir tane örnek gösterelim. Herhangi bir örnek gösteriyorum şu an. Şuradaki e, o daha deminki kısımda bu cihazın sürücü yazılımını sile de basalım. Eğer olmazsa diyorum ki yazı sürücü yazılımını silmeden de yeniden başlattığımda benim oldu. Bu şekilde sorununuz umarım hallolur. E, bu videodan sonra da bir tane tüm kamera hatalarına dair çözümler adlı bir video çekeceğim. Bu da mesela şu şekilde düzgün bir şekilde bağlı ve yüklü olduğundan, engellenmediğinden emin olun tarzı hatalar alanlar oluyor. Nereden neyi kapatırsak ne olur gibisinden denemeler yaptım. Bu hataları da ayrı bir videoda göstereceğim. Başka bir konu. Bu videomuz iki bin on beşteki bir videomuza ek olarak çekilen bir videodur. Evet, umarım işinize yarar. İşinize yaradıysa Aşağıdaki like butonundan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olmanız da benim için önemli. Herhangi bir sorununuz olursa da aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü sorununuz için buradayım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.